İyi günler. Ben Kırşehir İl Sağlık Müdürlüğü'nden uzman doktor Erkan Dulkadiroğlu. Bugün size Kurban Bayramı'nda beslenme ile alakalı bilgiler vereceğim. Bayramlar geniş ailelerin toplandığı, büyük ziyafet sofralarının kurulduğu bizim için mutlu günlerdir. Bayramlarda beslenme genellikle ihmal edilir. Beslenmede öğün çeşitliliği de büyük değişiklikler olur. Özellikle Kurban Bayramı'nda et tüketimi ve sıklığı artar. Bunun yanında hamur işi tatlılarının da tüketimi artmaktadır. Kurban Bayramı'nda özellikle obezite şikayeti olan hastalar, kalp damar hastaları, diyabet hastaları, böbrek yetmezliği ve karaciğer yetmezliği olan hastalar daha çok dikkat etmelidir. Kurban Bayramı'nda dikkat edilecek ilk husus veteriner kontrollü ve sağlıklı bir hayvanın seçimidir. Sağlıksız bir hayvandan pek çok hayvansal hastalık insanlara bulaşabilmektedir. İkinci dikkat edilecek husussa kesim işleminin işin ehli kişiler tarafından yapılması gerekliliğidir. Maalesef her yıl ehil olmayan kişiler tarafından yapılan kesimler sonucunda pek çok yaralanma, uzuv kaybı ve hatta ölümler gözlenebilmektedir. Kurban Bayramı'nda bayram sabahı telaşıyla genellikle kahvaltı öğünü ihmal edilmektedir. İyi ve sağlıklı bir gün geçirebilmek için kahvaltı öğününün de atlanmaması mutlaka önemlidir. Kurban etinin kesiminin yapılacağı yer hijyenik ve sağlıklı olmalıdır. Etin yabancı maddelerle teması sonrası pek çok hastalık insanlara yine bulaşabilmektedir. Kurban etinin kesildikten sonra bir müddet buzdolabında bekletilmesi yumuşaklığı ve sağlığı açısından önemlidir. İdeal süre 1-2 gün buzdolabında bekletip o şekilde tüketilmesi gerekmektedir. Kurban etini eğer bekletmeden hızla tüketeceksek de mutlaka küçük parçalar halinde kıyma ya da küçük kuşbaşı şeklinde tüketmek gerekir. Et zaten sindirimi zor olan bir besindir. Taze et direkt tüketildiği zaman ve iri parçalar halinde olduğu zaman da özellikle mide bağırsak rahatsızlığı olan hastalarda ciddi probleme yol açabilmektedir. Etlerin pişirilmesi konusunda fırınlama, ızgara gibi yöntemler tercih edilmeli, haşlanma yöntemi tercih edilmeli, ancak kızartma yönteminden uzak durulmalıdır. Özellikle hayvansal ürünlerde, etlerde etin ne kadar yağını ayırırsanız ayırın, %20 kadar etlerde yağ bulunmaktadır. O yüzden etler pişirilirken dışarıdan yağ eklememeye özen gösterilmelidir. Etlere dışarıdan yağ eklemek özellikle kalp damar hastalarında ve kolesterol hastalarında hastalık boyutunun artmasına neden olmaktadır.
Etler pişirilirken etlerin kömürleşmemesine, yakılmamasına dikkat edilmelidir. Kömürleşen etler kanserojen riski taşımaktadır. Yine aynı şekilde etlerin çiğ tüketilmemesi ya da çok az pişmiş olarak tüketilmemesi gerekir. Eğer hayvanda bir zoonoz hayvansal hastalık varsa eti çiğ tüketmek bu hastalığın insanlara geçmesine neden olur. İdeal olanı etin sıcaklığının minimum 75 dereceye yükseltilmesidir. Et tüketilirken mümkün olduğu kadar yanında sebze, meyve gibi ürünlerin de eklenmesine dikkat etmek gerekir. Et tüketiminde eğer bir böbrek hastalığınız, kalp yetmezliğiniz ya da karaciğer yetmezliğiniz gibi bir sıkıntınız yoksa günlük 2-2,5 litrede yanında mutlaka sıvı alımına dikkat etmek gerekir. Kurban etlerinin saklanması konusunda da etlerin tek öğünlük küçük parçalara ayırarak buzdolabında ya da derin dondurucuda saklanmasına özen göstermek gerekir. Dondurucudan çıkan bir et çözündükten sonra tekrar dondurucuya kaldırılmamalı, mutlaka aynı gün içerisinde tüketilmelidir. Beslenme öğünlerinde özellikle ziyaretlerde hamur işi tatlılar yerine sütlü tatlılar tüketmeye, hatta yaz gününde olduğumuz için meyve tüketmeye özen göstermek gerekir. Buradan bu vesileyle başta şehidimiz Ekrem Karakaya olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Tüm halkımıza da hayırlı bir bayram diliyorum.